Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PKX'de oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün size arkadaşlar hesabımı göstereceğim. Tatlış'la aynı hesap gibi arkadaşlar. Bakın benim de duruşumu. Tatlış'ın 180 lirası vardı. Benim de 200 liram vardı arkadaşlar yeşil para olarak. Ben de arkadaşlar Tatlış bunu alabileceğimi söyledi. Ben de kandıracağını düşündüm ama arkadaşlar böyle alınca şöyle arkasından bir şeyler çıkardığını sandım arkadaşlar, böyle uçuyormuş. Yani tatlışım marifetlerim arkadaşlar gerçekten. Yani şok oldum ilk görünce arkadaşlar. O da arkadaşlar bende tatlışın kostümü de var şöyle. Tatlışın kostümü çok beğendiğim için arkadaşlar kopya çektim tatlışın kostümünden arkadaşlar. Bakın tatlışın kostümü bu arkadaşlar. Ama ben bu kombini hiç sevmiyorum artık. Benim modam değil bu arkadaşlar. Şuna bakın. Tatlış kız mı böyle giyiniyor arkadaşlar ya? En güzeli bu. Ben en çok bunu seviyorum arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bakın benim kaç tane şeyim var. Arkadaşlar ben lambuka istedim. O kadar lambuka istedim. Bir tane lambuka gelmedi. Ama bakın arkadaşlar 4 tane ne geldi. Abi 4 tane ne geldi. Bu şaka mı? Allah lan tablet düştü. Bu şaka mı acaba ya? Herkesin istediği geliyor. Benim istediğim gelmiyor. Ama neyse şu kartlarla oynayayım. Tatlışım pişti kartlarını çaldım. Hadi arkadaşlar oynayalım. Ulan ne be. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ismim şey. İsmim Mert oyunda. Ama arkadaşlar benim ismim Mert değil. Mert ismi hiç yakışmıyor diye ismimi Mert koydum arkadaşlar. Mert yakışıyor mu? Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu hesap yeni olduğu için arkadaşlar şu an 6 yaşındayım ama arkadaşlar ve o zaman arkadaşlar evime gidelim. Arkadaşlar şimdi evime gidiyorum. Arkadaşlar evimin içi böyle. Nasıl?
Nasıl düzenliyor? Arkadaşlar şurası benim evim. Şurası. Bakın şu 4 katlı ev. Bana çarktan 1000 lira çıkmıştı arkadaşlar. Ben de sevinçten kudurmuştum arkadaşlar. O evi almıştım. Eğer hatırlıyorsanız. Aa. Aa. Nasıl hata? Aa. Arkadaşlar bug'ı sordum. Bug'ı sordum arkadaşlar. Neymiş bug'ı? Bak biliyor musunuz? Oha. Evin içinden çıktım arkadaşlar. Evime ne oldu benim? Aa, benim 3 tane mi evim var? Dur bir evlerime bakayım. Ha, tamam artık gerçek evimi buldum, burasıymış. Bu evi seçmişim. Ev işareti var. Ben kör müyüm acaba? Allah Allah. Ulan benim evim astronotlu ev nerede? Hop, şöyle yapalım. Ay nasıl çeksem arkadaşlar, siz rahat olursunuz. Aa ya. Of. Bir keyfimiz vardı, onu da kaçırdık arkadaşlar ya. Aa. Yetti ama ya, yetti. Şimdi arkadaşlar şuraya bir ışınlanalım. Aa, benim bir sürü etiketim birikmiş ya. Arkadaşlar şarjım bir. Bu gerçek olamaz. <gasps> Aa. Ay arkadaşlar videolarımız bu kadar olsun. Zaten.